Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, paylaşmayı unutmuyorsunuz. Ve videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar ilk önce ücretsiz bir şey gelmiş. Bir bakalım. Ne gelmiş? yirmi beş güç puanı. Alıyoruz. yedi yüz doksan dokuz oldu yani bu. Evet. Aa, böyle şeyler geldi. Ne diyor? Bir takımla üç maç falan filan. İyiymiş. Hmm. Yapalım ya. Geliştirelim, mega kutu da açarız. Ne güzel. Bir takımla maç bir maç diyor. Ben bir takıma nasıl gideceğim? Şurada miraçlar var. Beni alırlar mı ya? Fazla kupaları var bir de. Denesek mi? Başka yok mu? Yok. Davet ettim vallahi, inşallah gelir. Böyle bizde niye ruhlar bana yol gösterir. Of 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 of. Burada da varmış bayağı. Ee, bunu oynasak. Çağırmayayım ya. Ama şey lazım. Burada birileri var ama. Bilmiyorum. Dur nasıl gidelim? Benim arkadaşlar vardı. Ee, bunlar benim takipçilerim. Bakın takipçilerim var. Tamam hadi bir oynayalım ya. Yeter artık, sıkıldık. Geçelim oyunumuza. Haydi bakalım, bismillah. Siz yokken sekiz bit falan filan gene açtım bir şeyler. Ah, bismillah diyoruz. Lan bu. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Oh, oh, oh. Güzel üç olduk. Üç yükümüz var. Ya bu kim ya? Salak. sekiz bit biraz pem pem gibi kilo almış. Dur. Gel lan. Süt. Süt kafayı sütü. Oo, V S gel. Lan bu.
Hello, hello, hello.
<laughs> Rosa. Yok ya. Gel bakayım Rosa. Efsane geliyor. Kaçtı. Gel lan.
Gel lan buraya. Kaçıyor. Aman burada. Lan bu kaçıyor. Ya gelsene. sekiz bitti, yavaş yürü, vur. Vur. Vur lan. Oh be. Çok şükür yendik. Bir. Kazandım. Eyvallah. Yuppi. Tut tut tut. Tut tut tut. Tut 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 tut. Tamam. Da ben nasıl bir takıma girebilirim? Dur. Oyuncu ara diyor. Arasam mı? Diyor ki bu, bu modda oyuncu. Olmaz da benim oyunum kastı biraz. Oyunum niye kasıyor? Düzel düzel. Heh. Tamam. Şimdi oyuncu ara diyelim. Bakalım kim geliyor. Bu kim lan bu? Bu kim? Mesaj. Kim bu ya? Ben adam akıllı biri aramam lazım. Ben arayıp bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, birisiyle geldik. Ama yanlış oyuna girdik. Gene aynı oyuna girdik mi? Evet, doğru oyuna girmişim. Güzel. Devam ediyoruz. Şunu şöyle bir yere koyayım. Başlıyoruz. Gidiyoruz. Bakın. Allah bomba ya, Allah bomba bomba bomba. Allah Allah, oyunum oyunum ne oluyor? Ben neden başta başladım? Lan gol atacak. Hayda. Oğlum Nita'nın ayısı. Aa, ne oluyor? Oyunum çok bir şeyler oluyor da. Baka girmez inşallah. Gel. Vur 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 çata çata çata. Lan lan lan. Allah bunu vur. Al bunu vur. Vur vur. Lan. Ha, helal. Yürü. Yürü ya bir vur Allah aşkına. Kaybediyoruz. Oyunum. Ya zaten yavaşım, daha çok yavaş tutma oyun. Vur vur. Lan vur. Geber şu oyunda. Buna gebert ne? Ay çok yavaş ettim. Ah bana vuracak. Lan ya ben vurmuyorum baba. Otomatik vuruyor. Sana ver onu. Ya bir salın be. sekiz sen de bir tazı gibi koş. Ne bileyim şu sekiz bite kız versinler. Çık kapıyorum.
Al. Lan öldüm sandım. Gebertin şunları. Ya dalsana Bibi. Heh, dal o da. Tokat yapıştırayım. Dal. Lan sen de dalsana. Takım aldığıma pişman etme lan. Takım aldığını bana pişman ettin ya. Ah, oh, helal be. Osmanlı tokat yapıştı. Dur ben de dalacağım. Ee, gideyim. Lan niye aldın? Ya bir yürüyün ya. Kaybettik al. Al, al bir bok yaramıyor. Al. Tövbe tövbe. Yürü ya, sanki gol atabilecek. Atacağım şunu takımdan ya. En azından bir maç yaptık. Hadi bakalım. Arkadaşlar ya. yedi dakika olmuş bu da. Üçüncü bölüm de biraz tuhaf geçiyor ya. Ben bunu atacağım da bak ben şöyle bir şey yapacağım. Geçtim. Ne alayım? Hmm. Bence burada değil o güçlü. Neden? Güçlü, hızlı. Tank ya. Tank. Zaten tank. Evet başlıyoruz. Burada bakın kim var? Bo. Yeneriz ya. Yeneriz inşallah. Şu Rosa falan şey. Roket fırlatan nedir diyor. Hava şeyi nedir? Ha. Basıyorum yapıyor. Gel lan buraya balle. Sen sen döverim oğlum. Bu ne? Ne yapıyor lan bu? Evet tamam. Şöyle kalemize gol atmaya çalışıyor sandım mı? At bana şunu abisi. At bana. At. Bana at dedim. At bir diyor. Lan kim bu? Abi videoyu çekti. Alacağım bu sefer gol atacağım. Şöyle bir efsanevi. Kale görüyor ama.
Aa, bu ne? Önümdeki şeyi atamadım. Hı, lan sen de atsana ultini. Bu nasıl arkadaş? Bu ne yapıyor? Neler oluyor? Bana böyle öf. Bu bana vereceksin. Bu ne olur? Ama atabileceksin. Evet, bu be. Hiç eğlenceli değil. Hadi. Bak gene oynayak ya. Hadi oynayak ya. Yok böyle bir şey. on dakika olmuş. Neyse biz bu videoyu on beş dakika yapak. Bir şey olmaz.
Ahoy, mateys! Salty sea dog!
Beni çek. Topu bana at. Oyna. Atayım al. Alırım.
I got booty in me barrel!
Tezgah lan bu. Yürü. Atarım. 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 Gol! İlk golümü attım. <laughs>
Yo-ho, and a bottle of barnacles!
Evet. Huu, ben ıskaladım. Canım attı beni. <laughs> Ah, bot. At, yapıştır. Yapıştır oğlum. Oo, atamadım. Hele o civciv Dynamite. Gelin lan bana. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Oo, internetim çok kötü. Hmm, neden böyle? Türk Telekom. Ya Türk Telekom ne yapıyorsun? İnternet. Hadi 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 zorla. Yemin ederim çok iyi. Silah. Lan lan tezgah lan. Dynamo'yu bana ver. Allah sabırla. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Tezgah. Hah. Çok şanslıyım. Boom. Gel lan babana.
Ben kazanıyoruz en azından. Defans, defans, defans. Defans. Kaleciyim lan. Kaleciyim. Atabilemeyeceğim. Atamayacağım. Atamayın. Lan. Yemin yazıklar olsun. Ölümüne dalın. Ha! Allah gebertin. Öldü. Adamlar maçı çevirdi. Yemin ederim adamlar maçı çevirdi. Yazıklar olsun. Yemin ederim adamlar maçı çevirdi. Arkadaşlar ben e, on ikiye kadar biraz daha kasmaya çalışacağım. Sonra geliyorum. Bir saniye. Heh. Evet arkadaşlar, mega kutuyu aldım. Açıyoruz. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim açıyorum. Evet, açtım. Ya yemin ederim çok şanssızım ya. Neden böyle oldu? Bir taşıydı. Bu nasıl bir rozet? Mega kutu. İyidir. Onun Dynamite'ı ben ne yapayım ya? Hiçbir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı, şurada abone şeyi olacak. Şurada da like atma olacak. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Lan gene oyuna girdim.